Efe'nin mutfağından karamelli trileçe tarifi. Tarifimiz için ilk olarak derin bir kaba dört adet yumurtayı alalım. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ilave edelim. Malzemeleri koyduktan sonra mikserle köpük köpük olup beyazlaşana kadar iyice çırpalım. Bu işlem beş ila yedi dakika arasındadır. İyice çırptıktan sonra üzerine bir buçuk su bardağı un, iki paket kabartma tozu ve bir paket de şekerli vanilya ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Bu aşamada mikser kullanmıyoruz. Kaşıkla alt taraftan üst tarafa doğru karıştıralım. Son olarak borcamımızı yağlayalım. Yağlarken borcamın kenar taraflarını yağlamıyoruz ki her tarafı eşit şekilde kabarsın. Kalıba boşalttığımız harcı bir kaşık yardımıyla düzleyelim. Normalde kekimizin pişme süresi yüz seksen derecede on dakika, daha sonra yüz elli dereceye düşürüp de yarım saat pişirmemiz gerekiyor. Ama benim fırınımda yirmi dakikada pişti, yani yüz seksen derecede on dakika, daha sonra yüz elli derecede de on dakikada pişti. Pişme süresi her fırına göre değişiklik gösterebilir. Bunun için siz kontrollü bir şekilde pişirin. Daha sonra da kürdan testi yapıp fırından çıkarın. Neyse, fazla uzatmadan videoya geri dönelim. Evet, kekimiz pişti. Biraz soğuması için kenara alalım. Biz de o arada soslarımızı yapalım. İlk olarak üç buçuk su bardağı sütü karıştırma kabına alalım. Üzerine üç yemek kaşığı toz şekeri de ilave edelim. Son olarak da iki yüz gram sıvı kremayı ilave ederek karıştıralım. Karıştırdıktan sonra soğuması için buzdolabına kaldıralım. Karamelli sosumuz için küçük bir tencereye bir çay bardağı şekeri alalım. Sürekli karıştırarak pişirelim.
Şekerler eriyip rengi iyice açıldıktan sonra bir yemek kaşığı margarin veya tereyağı ekleyelim. İyice karıştırarak eritelim. Üzerine bir kutu sıvı krema ekleyelim. Hepsini iyice karıştırdıktan sonra bir iki dakika daha kaynatalım ve ocaktan alalım. Soğuyan kekimizin üzerine çatalla delikler açalım. Sütle yapmış olduğumuz sosumuzu kekimizin üzerine gezdirerek ıslatalım. Bir poşet krem şantiyi kekimizin üzerine sürelim. Krem şantinin bir kısmını da üzerini süslemek için ayıralım. Krem şantiyi yaydıktan sonra üzerine de yapmış olduğumuz karamelli sosumuzu gezdirelim. Karamelli sosumuzu yaydıktan sonra ayırmış olduğumuz krem şantiyi de üzerine şeritler halinde sıkalım. Evet, kürdanla şekil verdikten sonraki hali bu. Gördüğünüz gibi mükemmel. Tarifimi beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Birazdan size dilimleyip göstereceğim. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.